Palyatif.
Devam Palyatif mi?
Buraya geldiğim zaman buraya Palyatif açtım. O kadar.
Vezirköprü Hastanesi'nin bitirilmesi konusunda benim mecliste defalarca konuşmalarım, önergelerim oldu. En sonunda nihayetinde devlet buraya da baktı ve hastane bitirildi. Güzel de bir hastane olmuş. Branşlarıyla çalışıyor. Biraz anladığımız kadar uzman hekim açığı var. Fakat o konuda da biz onun takipçisi olacağız. Burada vatandaşın bize ilettiği bir merdiven meselesi vardı. Merdivenle ilgili sorun olduğu ifade ediliyordu. Başhekime de konuyu sordum ben. Başhekim asansörlerin yeterli olduğunu söyledi. Yangın merdivenleri gerekirse merdiven olarak kullanılabileceğini ifade etti. Olabilir tabii, burada başhekimin yapacağı, hocamızın yapacağı bir şey yok. Ancak sanki projede bir eksiklikmiş gibi geldi. Çünkü çok ciddi bir kapalı alan var. Çok meydanlar, yani çok da geniş bir alan var. Çok da verimli kullanılmıyor zaten bu tür alanlar. Yani buraya insanların bir iki katı merdivenden kullanabileceği bir merdiven olması herhalde iyi olurdu. Bunu anlamaya çalışacağız. Başka diğer hastanelere de bakarak. Yani bu bir unutulmuş bir şey midir yoksa bu projenin, yani bir projedeki projenin bir gereği mi böyle? Ama projenin gereği böyleyse yanlış, onu söyleyeyim. Çünkü o yangın merdivenleri daha alçak ve kapıları birbirine çarpıyor. O yangın merdivenlerinin merdiven olarak kullanılması mümkün değil. Herkesin de asansörün önünde beklenilmesi de mantıklı bir şey değil. Ama sanki bir burada projede bir hata olmuş gibi geliyor bize. Biz konunun takipçisi olacağız arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Peki. Teşekkür ederim.